Kardeşimi kaçırıyor.
Tenge tenge I dento tenge tenge I dento.
Hey, bırak kardeşimi.
I dento I am okay. I dento might is okay.
Bekle Nisa, kurtaracağım seni.
At Equatorial Mall.
Hey, bırak kardeşimi.
Tenge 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 tenge.
Hey, bırak beni, nereye götürüyorsun?
Tenge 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 tenge.
Aa, nereye götürdü böyle?
Tenge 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 tenge.
Ablam peşime düşmüş müdür ya?
Tenge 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 tenge.
Hey, birazdan ablam seni bulacak. Ve o zaman seni yakalayacak.
It's okay at Dento. At Equatorial Mall. At Equatorial Mall.
Şuna bak ya, bir de dans ediyor.
Tenge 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 tenge.
Nerelere getirdi beni bu? Buraları da hiç bilmiyorum.
Tenge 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 tenge.
Hey, sen nasıl böyle araba sürüyorsun?
At Equatorial Mall.
Of ya, işte beni dinliyor mu? Şuna bak.
Tenge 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 tenge.
Acaba nereye götürüyor beni? Ne yapıyor bu ya? Nereye geldik ya böyle?
At Equatorial Mall.
Burası da neresi?
Might is okay at Dento. At Equatorial Mall.
Hey, ne yapacağız biz burada?
At Dento might is okay.
Hey, neden buraya geldik? Şimdi birazdan ablam gelecek, görürsün. Oo, arabası da güzelmiş. Hey, bu cam açılıyor mu? Sana diyorum, cam açılıyor mu? Sana diyorum, cam açılıyor mu? Ne diyorsun be, anlamıyorum.
Tenge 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 tenge.
Arabanın buraya girdiğini gördüm.
Oo, ablamın sesini duydum. Abla, abla buradayım.
Tenge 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 tenge.
Ablam mı bu?
Hayır, burası değildi.
Ama ablamın sesini duydum. Ablam geldi, bulacak seni. Ama babam da mı geliyor? Ne, babanın sesini duydum. Oo, babam da geliyor. Şimdi sen görürsün. O çıkıyor arabadan.
Abla baba koşun, yakaladım.
Ne oldu? Beni aradın, ne oldu?
Baba Nisa'yı kaçırdılar.
Abla kaçıyor çabuk.
Gördüm. Gördüm, koş koş gördüm. Orada orada. Bak Melisa orada. Ha bu bizimki değil ki.
Abla
Melisa koş koş. Burada mı? Ne oldu? Nisa'nın balonu mu? Nisa'nın balonu. O zaman arabaya yaklaştık.
Buralarda bir yerde, evet.
Evet arkadaşlar arabaya yaklaştık, bulacağız. Nisa'yı bulacağız. Doğru ileri doğru gidelim. Bu sıraya bakmadık Melisa, bu sırada olabilir.
Baba.
Evet burada olabilir, gel. Veya şu grupta da olabilir. Aynen burada da olabilir. Aynen harikasın. Bulduk hadi. Oha ışıklar söndü.
Işık söndü.
Ya nasıl otopark burası ya?
Gitti. Baba bu tarafta ya.
Aa bu değil ki. Hayır bu değil Melisa. Yok bu değil.
Baba o gruba bakmadık.
Koş o zaman oraya bakalım hadi. Hadi Melisa yürü. Orada da yok.
Baba Nisa'nın sesi geliyor sanki.
Aa bir saniye. Nisa'nın sesi koş oradan geldi.
dışarı çıktı.
Nisa nerede, baktın mı, içine görebildin mi?
Evet baba göremedim ama baksana ışıkları yanıyor orada.
Nerf'ü doldur.
Baba kaçıyor.
Thank you so much. I don't. I am okay. I don't. My is okay. I don't. At Equatorial Mall.
Oha Nisa el ediyor. Koş bagajı aç.
Evet baba buradayım.
Bagajdan mı girsek ya? Aç. Bagajdan girelim olmazsa. Nisa içinde mi?
Thank you so much. I don't. I am okay. I don't. My is okay.
Nisa geldik.
I am okay. I don't. My is okay. I don't. At Equatorial Mall.
Ne oldu, gitmiş mi?
Baba gitmiş.
Gel Nisa'ya bakalım, gel gel. Nisa iyi misin?
İyiyim baba.
Nisa ne tarafa gitti o?
Baba o tarafa gitti, bir de bir şey söyleyeceğim. O arabanın anahtarını alıp da gitti.
Ne oldu? Oo, arabanın anahtarını almış Melisa giderken.
Baba.
Nisa eminsin değil mi? Anahtarı aldı.
Evet baba emin.
Baba bir dakika.
Bak bak Melisa, iyice arasana şunu.
Arabanın anahtarına bakacağım.
Anahtarı alıp götürmüş.
Neyse ben korkudan çıkmıyor.
Yok mu? Bak bak çekmeceye bak. Yok mu Melisa?
Evet baba yok.
Melisa şu gizli çekmeceye baksana.
Baba yukarıda da.
Belki oradadır. Yukarı bak. Yok mu?
Şuralarda. Yok baba.
Allah şuraya bak, kol dayama var ya, onun içine bak.
Baba aldı götürdü ben diyorum ya.
Ah, Nisa götürmüş, Melisa götürmüş ya.
Baba AVM gelmişken AVM'ye girelim mi o zaman ya?
Aynen girelim gezelim. En azından var ya bir şey diyeceğim.
Evet.
Melisa, Nisa, AVM yönetimine söyleyelim. Bu arabanın üstünü örtsünler.
Tomatis okay at dento. Atikotorio Mall.
Hem yönetime de söyleriz.
Aa girelim. Nisa bravo, doğru söylüyorsun.
Evet.
AVM yönetimine söyleyelim. Bu arabanın camları kapıları açık.
Evet.
Bu arabanın üstünü örtün. Biz yedek anahtarı alıp gelene kadar diyelim değil mi?
Evet.
Evet. Çak.
Uyaralım en azından bakar olsunlar.
Tenge, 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 tenge.
Nisa hadi gelin AVM'ye girelim gezelim. Aferin, kurtardık Nisa'yı.
Tenge, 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 tenge.